Crossover da şu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. 5 ohmluk iki tane, 5 wattlık iki tane direnç kullanmışlar. 3 ohm, 2 ohm. Burada bir tane de 200 volt, 200 volt mu? 200 voltluk mikrofarad bir tane şey var. Kondansatör var. Burada bir bobin var. Şurada bir tane mercimek kondansatör kullanılmış. Yani ses gayet iyi. Bas gayet iyi. Zaten şeyde yazanlar genelde arabaya mesela 4 tane bunu takıp bas kullanmaya gerek yok gibi söylemişler. Yani gerçekten de arabada basa belki de ihtiyaç olmayabilebilir. İyi yalıtımlı kapılarla birlikte yetme ihtimali var yani bu hoparlörlerin. Arabada da deneyeceğiz. Arabamız yok ama alınca deneyeceğiz yani. Bakacağız. Bir tane daha şöyle.
Önce birkaç damla yaş gözlerimden süzüldü. İnanmadım.
Bu arada kaçtım yani, uzak, ses çok yüksekmiş, yanından kaçtım. O kadar yüksek ses veriyor.
Hıçkırdım, sen demedim. Bacaklarım çözüldü. Yoksa sen
Bu arada amfinin gain'i daha yarıda bile değil, çeyrek açık. Bilgisayardan sesi veriyorum. Direkt olarak AUX üzerinden. Maşallah bu neymiş ya.
bacaklarım çözüldü. Yoksa sen değil miydin? Uğruna öldüm. Aklımdan geçti birden bütün davranışların. Hamamlıyordun beni, aynıydı her şey. En büyük desteğimdi sihirli bakışların. Her zaman yanımdaydın, çok mutluyduk ikimiz.
Ben temiz ses test etmek istediğim zaman bu şarkıyı kullanıyorum genelde. Şöyle düşük ses de açayım bir de, yani çok yüksek sesle telefon şu an nasıl kaydediyor onu tam bilmiyorum da. İnşallah sesler iyi çıkıyordur.
Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Sırmalar sarsam koluna, inciler düşsem yoluna. Sırmalar sarsam koluna, inciler düşsem yoluna. Fırtınalar dursun ya.
Pırıl pırıl. Çok güzel, çok harika bir ses. Bas olayını da çok sevdim. Almak isteyenler zaten kaliteyi zaten izleyen, bu videoyu izleyen çoğu insan biliyordur. Şu anda güncel fiyat 1050 TL civarında. Ben bunları ikinci elden aldım gerçi. Sıfır olarak aldım ama yani daha kutularından ilk ben açtım. Paketlerinden de ilk ben açtım. İlk denemelerini yaptım. Şansıma denk geldi, iyi oldu. Allah herkese nasip etsin. Tavsiye ederim. Şurada Cadence midrange'ler var. Bir tane Cadence'in tweeter'ı var. Tabii yani tiz konusunda yalan yok. JBL'in tizleri vuruyor. Yani güzel ses, temiz ses veriyor ama bir tweeter yerini tabii ki tutmuyor. Yani Cadence'in bu CVT 50 45 pardon tweeter'larından gelen o keskin tizleri tabii ki alınmıyor ama gayet başarılı, temiz hoparlörler yani. Tavsiye ederim. Hoşçakalın.